Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsanesi videosuna da hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve bugün size söz verdiğim gibi baston şekeri ejderi çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftanın ejderi Kozalak Ejder Kuluçka hanemde, onu çatlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün onu çatlatacağız ve Heinrich'le ayın ejderini, haftanın ejderini birleştirdik mi baston şekeri ejderi gelecek arkadaşlar. Bugün onu yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atın abinize. Şimdi let's go diyelim bakalım, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi ilk başta direkt kozalak ejderi çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yumurtası yapmışlar. Böyle kozalak biliyorsunuz zaten, kozalak bir yumurta şekli var arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Hemen çatlatacağım. Biliyoruz zaten haftanın ejderini çıkardık arkadaşlar. İşte karşınızda Kozalak Ejder mükemmel oldu. <laughs> Kozalak Ejder de aldık arkadaşlar. Heinrich'le birlikte çiftleştirdiğimizde baston şeker ejderi bize verecek. Çok az süresi kaldı. Onu da bugün yapmamız gerekiyor. İşte kozalak ejderimi hemen yerleştirip besleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kozalak ejderimizin yerini de buraya koyalım bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerimizi de gösteriyor zaten. Haydi bakalım kozalak ejder gelsin gelsin gelsin. İşte kozalak ejder haftanın ejderi yine yakaladık. Mükemmel. Hadi bakalım gidelim hemen besleyelim bakalım şimdi. Git besle dedim. Biraz 10. seviye falan belki biraz daha yüksek yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü onunla bir ejder yakalamamız lazım. Haydi bakalım kozalak ejder de böyle biraz <laughs> şu an çok güzel gözükmüyor. Yani çok şirin gözükmüyor açık konuşmak gerekirse. Biraz çirkin gözüküyor. Bakalım beslediğimizde ne hale gelecek. Gel bakalım şuraya. <laughs> Kozalak ejder ya. Bakalım gerçekten Dragon Mania'da çeşit çeşit isimler buluyor ejderlere. Böyle komik komik arkadaşlar. Bakalım 4. seviyede büyüyünce ne hale gelecek. Kozalak <laughs> ejder. Bu mu kozalak ejder ya? Bakın ya arkadaşlar. Ya çok sevdiğimi söyleyemem. <laughs> Çok şirin değil yani. Bakalım biraz büyütelim bakalım şu kozalak ejderi. 10. seviye, 15. 18. belki 20. seviye kadar getirelim. Bakalım kozalak ejderimizde 20 yapalım bakalım. Çünkü baston şekeri ejderi çıkaracağız arkadaşlar. İnşallah tekte gelir. Onda bir süre var mıdır acaba bilmiyorum. Jeton gibi mi acaba çalışıyor onu da bilmiyorum. Şimdi böyle bir 15-16'yı geçelim en azından ya arkadaşlar. 20'de bırakalım. Şu an yiyeceğim de yeterlince var. 20. seviyede kozalak ejderimize bakıyorum arkadaşlar. Şöyle atalım, biraz yukarıdan atalım. Hoppa, al yakala al yakala. <laughs> Tamam, 20. seviye. Bakalım Heinrich bizim kaçıncı seviyede arkadaşlar. Ona da bakmamız lazım. Bizim Heinrich ayın ejderi arkadaşlar var bizde. O da kaçıncı seviyede? O da 12. seviyede. Onu da bir 20 seviye yapalım ya Heinrich'imizi. Heinrich de gerçekten çok güzel bir ejder değil mi arkadaşlar? Böyle heybetli bir ejder duruyor. Bak bir de tekmeyle alıyor bakın bu. Tekmeyi atıp böyle çat diye bir tekme atıyor. Yiyecekleri öyle topluyor arkadaşlar. Şimdi onu da böyle bir 20. seviye falan getirelim Heinrich'te. Tamam.
Yeterince besledikten sonra baston şekeri ejderi çıkarmaya çalışacağız. İşte oydu. Zaten devam ettirmiyor bana. Haydi bak çok güzel atıyor ya, böyle vuruyor. Bir de ağzına alıyor. Çok iyi ya. <laughs> Mükemmel arkadaşlar. Devam ediyoruz ve işte baston şekeri ejderi çıkarmaya çalışacağız. Onu çıkarmadan önce şuradaki kuluçka hanemi de bir temizlemek istiyorum arkadaşlar. Bal ejder gelmişti bize. Balına <laughs> geldi ve onu da satalım arkadaşlar. Bal ejderi de sattık ve burada gece gölge ejderi de gelmişti. Onu da satıyoruz. İşte sattım arkadaşlar. Mükemmel. Her şey bomboş. Boşalttım ve işte şimdi çiftleştirmemizi yapalım. Heinrich ve Kozalak Ejder 30 gün eni gerek yok. Bakalım Heinrich gelsin burayı. Tekli çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar. İnşallah tekli çıkar. Bakalım bir de Kozalak Ejder arkadaşlar. İkisi de 20. seviyede ve olası sonucumuz bir tane baston şeker ejderi. <laughs> İnşallah çıkar ya. Bir de bununla uğraştırmasın bizi arkadaşlar. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Haydi bakalım arkadaşlar. Madem ki veriyorsa o zaman baston şekeri ejderi gelsin. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Mikrofon o esnada gitmiş ve ben hala konuşuyorum ama farkında değilim. Ve mikrofonum maalesef çalışmıyor ve ben şu an tekrardan videoyu seslendirme yapıyorum. Ama gördüğünüz gibi baston şekeri ejderini çıkardık arkadaşlar. Tek tek geldi. Bilmiyorum olası sonuçlarda çok fazla denemelerde mi geliyordu yoksa tekte mi geliyordu? Şans eseri artık benim şansıma bilmiyorum, tekte geldi. Çok sevindim gerçekten baston şekeri ejderini çıkardığımız için Heinrich ve Kozalak'la arkadaşlar. Bu esnada da yarı yarıya reklam izleme süresi verdi arkadaşlar. Bunun reklamlarını izleyip elimdeki baston şekeri ejderini tekrardan çıkartıp kuluçkahaneme koymaya çalışacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar 8 saatlikte yavrulatma objesi var. Onu da hemen burada kullanıyorum. Şimdi tekrardan seslendirme yaptığım için benim ağzımla senkronize olmuyor tabii ki. Bunu da zaten size belirtmiş olalım. 45 dakikaya indirdim burada arkadaşlar. Ondan sonra reklamı izleyip tekrardan baston şekeri ejderimi elimden kuluçkahaneme koymaya çalışıyorum işte. Gördüğünüz üzere arkadaşlar baston şekeri ejderi de çıkardık. 22 saat ve 55 dakikası varmış zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere ve onu da yarın kısmetse çıkartırız diyorum. Onu da çatlatırız diyorum arkadaşlar. Ve bu esnada arkadaşlar ben efsanevi çiftleştirmelere devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi efsanevi ejder tariflerini not alıyorum her zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ve burada şimdi bir tane deneme yapıyorum. Orada da güzel bir efsanevi ejder çıkarmaya çalışacağım bakalım. Mıknatıs ejderi alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mıknatıs ejderi buraya koyduk ve mıknatısla imparator ejderi çiftleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve mıknatısla imparator ejderinde de kristal ejder geliyor arkadaşlar, efsanevi ejder olarak. Onu da biliyorsunuz ki ve onu da bugün denemesini yaptım. Bakalım arkadaşlar, şimdi tekrardan seslendirme yaptığım için böyle de yarım bırakmak istemedim tabii ki. Oluyor bazen böyle talihsizlikler. Mikrofonumuz gitmiş ve burada 3 2 1 saydım ve bastım ve burada yıldız tozu ejderi aldık arkadaşlar. Biraz heyecanlandık, arka planda ışıklar yandı diye.
<laughs> Ama maalesef ki gelmedi tabii ki kristal ejder. Tabii ki çok efsanevi bir ejder olduğu için hemen gelecek diye de bir söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi 23 saat verdi. Çok uzun bir süre verdi bana bu esnada arkadaşlar. 23 saat 59 dakika hatta, baya bir sıkıntılı ve burada da hemen ekstra inimizi objesini kullanıyoruz. Çünkü ekstra inimizde yeniden bir tane çiftleştirme yapmak istedim arkadaşlar. Ve burada da değişik bir çiftleştirmelerde notlarımda der çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım arkadaşlar, şimdi göreceğiz zaten hangi ejderleri çiftleştirmişim ve efsanevi ejder bana gelmiş mi? Şimdi yine burada çenem düşmüş. <laughs> Yine çok konuşmuşum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada seçiyorum bakalım hangi ejder seçmişik. Ayçiçeği ejderi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayçiçeği ejderini alıyoruz ve ayçiçeği ejderinle şimşek ejderi arkadaşlar şimdi birleştireceğiz yavaştan ve şimşek ejderimizi de birleştiriyoruz. İşte burada da minicik ejder, efsanevi bir ejder arkadaşlar, onu veriyor. Bakalım inşallah çıkartırız diyorum ama bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı, onu da şimdi size spoilerını vermeyeyim. <laughs> Bakalım siz de izleyin arkadaşlar. Bakalım yine burada çok konuşuyorum ve burada minicik ejderi tekrardan baktık ve yavrulat diyoruz arkadaşlar. Bakalım minicik ejder 3 2 1 deyip de geliyor mu dedik ve maalesef yine bal ejder geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çıkartamadık. İki tane efsanevi ejder denedim. Dediğim gibi arkadaşlar mikrofonda bir sıkıntı oldu. Burayı kadar <laughs> kayıt almamış. O yüzden de ben de tekrardan bir seslendirme yaptım. Umarım da anlayışla karşılarsınız. İnşallah böyle de olmuş olur. Artık çözüm üretmek için böyle bir şey denedim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.